Herkese merhaba. Bu bir krep meydan okuması. Bugün Enid ve Wednesday yeni bir yarışmaya katılacaklar. Öğretmeninin gösterdiği şeyi kim daha iyi çizerse ödülü o alacaktır. Kızların şanslarını deneyip sadece hayal edebilecekleri bir sürü ödül kazanma şansı var. Tek bir şart var. Arkadaşından daha iyi bir pankek yap. Haydi kızlar, hayal gücünüzü kullanın ve neler yapabileceğinizi gösterin. Sonunda öğretmen çalışmaları değerlendirecek ve kazananı seçip hediyeyi verecek. Hadi izleyelim. Herkese merhaba. Tanışın, bu Charlie ve yeni bir sahip arıyor. En iyi kim çizerse o alacak.
Ne kadar tatlı.
Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Harika. Enid hayallere dalmış ve çizmeyi unutmuş. Bu da benim kazanmamı kolaylaştırır. Önce siyah bir taslak çizip sonra da beyaz hamurla dolduracağım onu. Hazır. İşte beyaz hamurum. Birazcık da kırmızı ekleyelim. Ne kadar tatlı bir gülümseme. Evet, ben onun sahibi olduğumda köpek sokakların korkunç bir hayali olacak. Hey Enid, uyudun mu?
Aa, evet, ben buradayım. Çizim yapıyorum. En iyisi siyahla başlamak. Sevimli bir yüz çizeceğim. Gözleri de güzel bir gülümsemede ve pençeler çizeceğim. Umarım köpeğim öğretmeni sever. Çünkü o da benim gibi neşeli ve hayat dolu.
Yes!
Pekala.
Be careful. Bitirin, süre doldu.
Tamamdır, krepim hazır.
Ay, iyi iş çıkardın Enid. Wednesday bizi ne bekliyor? Hadi göster. Charlie'yi gördüğünüzde düşmemek için otursanız iyi olur. O dünyanın en korkunç efsanesi olacak. Aa, korkuyorum. Hayır, buna izin veremem. Yazık. Çok eğlenirdik. Üzgünüm ama evet kazanıyor.
Yaşasın, çok mutluyum. Tanıştığımıza memnun oldum Charlie. Ben Enid. Arkadaş olalım mı?
Çok tatlıymış.
Aynen öyle. Çok sevimli ve yumuşacık. Seni okşamak ve kulağını kaşımak çok güzel.
Pekala, evet. Ateşi yakalım. Neredeyse meydan okumayı unutuyordum. Kim şarkı söylemeyi ve gitar çalmayı sever? Sizin için sürprizim var.
Çok havalı.
Hadi ödül için savaşalım.
Önce mikrofonu çizeceğim. Sonra ise gerisini.
Tutkum gitar. Okul konserinde çalmak için onu kazanmak istiyorum. Gitar siyah olacak. Burayı ise sarı yapacağım. Kendime biraz daha siyah ekleyeceğim.
Benim mikrofonum dikkat çekmek için parlak ve beyaz olacak. İşte bu ne kadar tatlı. Aferin bana.
Gitarım hazır. Yaşasın.
Vay be, harika olmuş.
Teşekkürler Enid. Mikrofonun nasıl?
Sadece çevirmem gerekiyor. İki tarafı da kızarsın. Her şey hazır.
Maalesef bitirmeniz gerekiyor.
Hazır mısın Wednesday? Nasıl olmuş işimiz?
Vay be kızlar, harika iş çıkardınız. İkinizin de çok çalıştığını görüyorum. Bu yüzden bu ödülleri ikinize de veriyorum. Wednesday gitar çalacak, Enid de mikrofon alacak.
Teşekkürler.
Evet, ben çalacağım.
Çok havalı bir fikrim var. Hadi birlikte yapalım.
Harika bir fikir gerçekten. Bir grup kuracağız ve okul konserinde ortalığı kasıp kavuracağız.
Hazır ol. Evet, hadi parla.
Vay be, işte yeni hediyeniz. Kim daha iyi çizerse Barbie araba ve ev alacak.
Barbie, hep bunu hayal etmişimdir.
Ben değil. Başlayın. Barbie çizmeyeceğim. Bir büyü kitabı okuyacağım.
Wednesday, tamam öyle olsun. O zaman ödül benim. İlk önce bir Barbie çizeceğim. Uzun güzel saçları ve kırmızı bir elbisesi olacak. Mükemmel görünecek. Çok tatlı bence. Parlak elbisesi de hazır. Pekala.
Merhaba şey, ne istiyorsun? Beni ikna etme. Barbie'yi seviyorsan kendin çiz. Ben meşgulüm. Bana engel olma. İlginç bir aşk iksiri tarifi buldum. Malzemeler gerekiyor. Ejderha kuyruğu tamamdır. Zaman doldu. Kim gösterecek?
Ben başlayacağım. Baksanıza. Bir saniye. Nasıl olmuş Barbie? Tatlı, değil mi?
Bu iki için süper.
Nasıl ya böyle?
Fena oldu. Wednesday hadi göster. Vay canına, bu Barbie çok daha iyi. Wednesday kazandı. Ne? Ama ben hiçbir şey çizmedim. Aa, bunu şey yaptı, ben yapmadım. Barbie'yi çok seviyor ve ona limonata ısmarlamak istiyor. Çok hoş. Sen gerçek bir centilmensin. Aa, çok tatlı. Harika resmen.
Kızlar hazır mısınız? Yeni bir görevimiz var. En iyi çizim yapan onu alacaktır. İşte popetiniz.
Ha, ben Popit'e bayılırım. Çünkü rengarenkler ve çok güzeller. Harika bir fikrim var. Önce bir kalp çizeceğim ve onu bölümlere ayıracağım. İşte böyle. Şimdi ise rengarenk hamuru alıyoruz ve gökkuşağının 7 renginin doğru sırasına göre kalbimizi renklendiriyoruz. Bunlar kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Ve şimdi ise en sevdiğim şekerleri ekliyorum. Onlar tıpkı bu kabarcıklar gibi yuvarlak. Çok havalı olacak. Harika bir fikir.
Oley, işte doğru büyü. Şimdi onu deneme ve bu içeceği yapma zamanı. Hamur. Hadi yüksel. Uçuyor, çok iyi. Çizdiğimi ve zafer zamanı. Kalp çiziyorum. Mükemmel. Şimdi onları ayıracağım ve tabii ki renkleri kullanacağım. Ve sonra ise onları böyle parlak hamurla dolduracağım. Pembe, yeşil, mavi, sarı. Gerçekten dahiyim. Turuncu. Çok parlak bir kalp olacak ve kırmızı. Öğretmen kesinlikle sevecektir. Zaman doldu, gösterin.
Yaşasın. İşte burada. Çevirelim. Ay olamaz. Popetim düştü. Neyse böyle göstereceğim.
Aa, bu ne? Gerçekten kötü olmuş. Neyse Wednesday. Bir dakika içinde hazır olacak. Bir saniye. Ve işte burada. Bravo Wednesday, işin harika olmuş. Ödül senindir. Tebrikler. Teşekkürler. Çok memnun oldum. Ne var şey? Tamam, sen de oynayabilirsin.
Ben de oynayabilir miyim?
Daha sonra gel.